Aslı Enver on Mayıs bin dokuz yüz seksen dört tarihinde ailesinin ikinci çocuğu olarak Londra'da dünyayı gözlerini açtı. Güzel oyuncunun bir abisi, bir de kız kardeşi var. Tekstilci babası bir Kıbrıs Türküdür. Annesi Dilek Enver eğitim için Türkiye'den Londra'ya gittiğinde babasıyla orada tanışıp evlenmiş. Güzel oyuncu eğitimine Londra'da başladı. Çocukluk dönemini Londra'da geçiren Aslı Enver, on iki yaşındayken ailesiyle birlikte Londra'dan İstanbul'a taşındı. Eğitim hayatına İstanbul'da devam eden Aslı Enver, Pera Güzel Sanatlar Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul Haliç Üniversitesi'nin tiyatro bölümünden tiyatro eğitimi alarak mezun oldu. Oyunculuk kariyerine iki bin üç yılında Hayat Bilgisi adlı diziyle başladı. iki bin yedi yılında Kanal D'de yayınlanmaya başlayan Kavak Yelleri adlı gençlik dizisinde başrol Mine Ergün karakterine hayat verdi. Kavak Yelleri dizisiyle büyük bir beğeni toplayan Aslı Enver, dizide İbrahim Kendirici, Dağhan Külegeç, Pelin Karahan, Sarp Apak gibi isimlerle başrolde yer aldı. iki bin on iki yılında ise çok sevilen Suskunlar dizisinde yine başrolde oynadı. iki bin on üç yılında Kayıp dizisinde ve Tamam Mıyız sinema filminde oynadı. Başarılı oyuncu kariyer basamaklarını tırmanırken oynadığı sinema ve dizilerin yanı sıra Yapı Kredi, Mavi, Leskon ve Molped gibi birçok reklam filminde de yer aldı. Güzel oyuncu kariyerinde yakaladığı başarıyı bir türlü aşk hayatında yakalayamadı. Aslı Enver kendisi gibi oyuncu olan Birkan Sokullu ile on üç Temmuz iki bin on iki tarihinde evlendi. Ancak çok da uzun zaman geçmeden boşanma kararı aldılar. Boşanma sürecini atlatan genç oyuncu iki bin on dört yılında Bana Artık Hicran De adlı dizide Buğra Gülsoy, Alican Yücesoy ile başrol oyunculuğu üstlendi. Ve daha sonra iki bin on altı yılında da vizyona giren ve yıllar sonra karşılaşan iki kardeşin hikayesinin anlatıldığı Kardeşim Benim adlı sinema filminde Murat Boz ve Burak Özçivit ile başrolde oynadı.
Show T V'de oynayan ve yapımcılığını Endemol Shine Turkey'nin üstlendiği Kış Güneşi adlı dizide Şükrü Özyıldız ile başrolü paylaşırken Mahir Günşiray, Şenay Gürler, Hakan Gerçek, Başak Parlak, Berrak Kuş ve Hakan Boyav gibi isimlerle beraber rol aldı. iki bin on yedi yılında başrollerini Özcan Deniz ile Aslı Enver'in paylaştığı İstanbullu Gelin dizisinde Süreyya Boran karakterini canlandırırken İpek Bilgin, Salih Bademci, Dilara Aksüyek, Fırat Tanış, Güven Murat Akpınar, Berkay Hardal, Hakan Altıner, Nergis Çorakçı ve Neslihan Yeldan gibi isimlerle beraber sete çıktı. Daha sonrasında ise Ay Yapım imzalı iki bin yirmi yılında yayımlanan, yönetmenliğini Uluç Bayraktar'ın yaptığı, senaryosunu Nüket Bıçakçı ve Özlem Yücel'in birlikte kaleme aldığı Türk yapımı psikolojik gerilim türündeki televizyon dizisi olan Babil'de başrol oyuncusu olarak Ayşe Karaali karakterine hayat verdi. Güzel oyuncu dizi film koşuşturması arasında aşk tufanına tekrar yakalandı ve iki bin on beş yılında çekilen Kardeşim Benim adlı sinema filminde Murat Boz ile tanışıp yakınlaşmasının ardından bir süre sonra birlikte olmaya başladılar. Aslı Enver üç yıl süren birlikteliklerinin sonunda yine hüsran senaryolarının içine düştü. iki bin on dokuz yılında ilişkilerini bitirdikten sonra her yaptıkları olay olan Aslı Enver ve Murat Boz hayranları tarafından sosyal medyada sık sık konuşuldu ve fotoğrafları yan yana getirildi. Son olarak Aslı Enver'in Instagram'da Murat Boz'un yanlışlıkla bir hayran sayfasını takip etmesi barışma iddialarını yeniden gündeme getirmişti. Bu olayın ardından güzel oyuncu ve Murat Boz aynı dakikalar içerisinde Instagram'dan fotoğraf paylaştı. Aslı Enver paylaşımına beyaz kalp, Murat Boz ise siyah beyaz kalp emojisi koydu. Eski aşıklar bu paylaşımlarıyla yine kafaları karıştırdı. Ancak Aslı Enver bu kez ters köşe yaparak hız kesmeden başka bir ilişkiye yelken açtı. Aslı Enver, Kerem Tunçeri ile yakınlaşmaya başlamıştı. İkili ortak arkadaşlarının düzenlediği bir partide tanıştı ve pandemi döneminde telefon üzerinden ilişkilerini yürütmeye çalıştılar. Aşk haberlerinden sonra sosyal medyada Kerem Tunçeri'ye ait olduğu iddia edilen bazı mesajlar ifşa edildi.
Bu gelişmeden sonra ünlü oyuncu Aslı Enver, flörtü Kerem Tunçeri'den ayrıldı. Güzel oyuncu inişli çıkışlı aşk hayatında son bir çıkış daha yakaladı. Aşk hayatında adı birçok kişi ile anılan oyuncu Aslı Enver, aşk hayatı ile ilgili sorulara "Kolay gelsin arkadaşlar, gayet mutluyum şu an" yanıtını vermişti. Güzel oyuncunun bu sözlerinin ardından yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. Sosyal medyada hızla yayılan bu fotoğraftaki kişinin Aslı Enver olduğu ve gizemli erkek arkadaşıyla birlikte Kadıköy Bağdat Caddesi'nde yürüyüş yaptığı öne sürüldü. Ancak magazin dünyasının göz bebeği olan Aslı Enver aşkını bir sır gibi saklamaya devam etti.